Selam. Bugün becerebilirsem kısa bir video çekmeye niyetim var. Şimdi biliyorsunuz biz dinde Kuran tek kaynaktır diyoruz ve Kuran haricinde hiçbir şeyi dinde kaynak olarak kabul edilemeyeceğini savunuyoruz. Allah Rasul'üne ait olduğu iddia edilen ve hadis diye isimlendirilen rivayetler de buna dahil. Fakat hakim gelenek, geleneksel din anlayışı bu görüşümüze şiddetle karşı çıkıyor. Onlar diyorlar ki Allah Rasulü'ne ait olduğu iddia edilen rivayetler olmadan dini anlayamayız ve yaşayamayız. Hatta Kuran'ın bile bu rivayetler olmadan anlaşılamayacağını iddia ediyorlar. Her ne kadar Allah-u Teala Kur'an'da Kuran'ın hidayet için yeterli olduğunu söylese de, Kuran'ın detaylı olduğunu, insanlar anlaşılsın diye kolaylaştığını söylese de, geleneksel din anlayışında olanlar diyorlar ki hayır, Kuran anlaşılması güç bir kitaptır, anlaşılmaz. Resul tarafından tefsir edilmeye ihtiyacı vardır. Yani Resul Kuran'ı açıklar. Şayet Allah Resulü Kuran'ı açıklamazsa biz Kuran'ı anlayamayız. Her iki tarafında bu görüşle ilgili çeşitli argümanları var. Birbirine karşı getirdikleri çeşitli cevaplar var. Fakat ben bu videoda değişik bir şey yapmak istiyorum. Somut örnekler üzerinden gitmek istiyorum. Hadisleri savunan ve hadisler olmadan Kuran anlaşılmaz diyen insanlara, diyen kişilere 3 tane ayetten örnek getirdim. 3 tane soru soracağım. Tabii aslında bu sorulara baktığınız zaman görebilirsiniz ki bunun gibi onlarca soru üretilebilir. Ama önemli değil. 3 tane soruyla yetinelim. Şimdi şayet siz de hadisler olmadan Kuran anlaşılmaz diyorsanız sizden ricam lütfen getirdiğim bu örnekler üzerinde biraz düşünün. Bu örneklerle ilgili hadislerde ne anlatılıyor bir bakın. Bakalım hadisler bu ayetlerle ilgili ne açıklama yapmışlar. Araştırın, ilginç sonuçlara ulaşacağınızı tahmin ediyorum. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen örneklere geçeyim. Ben gerekli şeyleri kendim için cep telefonuna not aldım. Ekranda size yansıtacağım. İlk soracağım soru Ali İmran suresi 3. surenin 7. ayeti. Bilenler bilir, muhkem ve müteşabih konusunun geçtiği ayetleri bu. Edip Yüksel mealinden, özellikle Edip Yüksel mealini seçtim. Onu da anlatacağım neden onu seçtiğimi. Edip Yüksel mealinden okuyorum. O ki sana bu kitabı indirdi. Onun bazı ayetleri muhkemdir. Yani kesin anlamlı. Ki bunlar kitabın özüdür. Diğerleri de müteşabihtir. Yani benzer anlamlı. Kalplerinde hastalık bulunanlar insanları şaşırtmak ve farklı anlam vermek için müteşabih olanın peşine düşerler.
Ayetin ikinci cümlesi, yani şu değişik renkte yazdığım kısım, önemli kısım. Onların gerçek anlamını ise kimse bilmez. Ancak istisnadır Allah ve derin bilgiye sahip olanlar, ona inandık hepsi Rabbimiz katındandır derler. Şimdi Edip Yüksel ayetin bu kısmında güzel bir meal yapmış. Arapçadaki ilginç bir detayı son derece güzel bir şekilde yansıtmış. Soruyu sormadan önce bunu izah etmem gerekiyor. Şöyle ki, şimdi ayetin baş kısmında Kuran'ın bir kısmının muhkem, kesin anlamlı olduğu, bir kısmında müteşabih olduğu anlatılıyor. Buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi ayetle ilgili sormam gereken soru, ayetin ikinci kısmının nasıl anlaşılacağı. Çünkü Allah-u Teala Ali İmran suresi 7. ayette hem müteşabihi anlatıyor hem de bu ayetin kendisi müteşabih. Nasıl? Arapçası üzerinden anlatayım size. Onların gerçek anlamını kimse bilmez diye tercüme ettiğimiz kısım ve ma ya'lemu te'vilehu. Onların tevilini kimse bilmez. Bu Arapça kelimeden hemen sonra illa geliyor. Yani onların tevilini kimse bilmez. İlla, yani sadece şu bilir Allah. Sadece Allah bilir. Ve rasihune fil ilm. Ve ilimde derinleşmiş olanlar. Şimdi soru şu. Nerede duracağız? Cümlenin neresinde duracağız? Cümlenin neresine virgül veya nokta koyacağız? Şayet siz onun tevilini kimse bilmez, sadece Allah der ve durursanız, onun tevilini sadece Allah bilir, ilimde derinleşenler bilmez anlarsınız. Nitekim Ali Bulaç bu şekilde anlamış ve mealini böyle yapmış. Şimdi Ali Bulaç mealinden bu kısma bakalım. Oysa onun tevilini Allah'tan başkası bilmez, nokta. İlimde derinleşenler ise biz ona inandık, tüm Rabbimizin katındandır derler. Evet, Ali Bulaç böyle anlamış. Peki şayet ve ma ya'lemu tevilehu illallah deyip durmaz. Ve ma ya'lemu tevilehu illallahu ve rasihune fil ilm dersek, yani dersek ki onun tevilini Allah ve ilimde derinleşenler bilir. Ha, o zaman anlam çok değişik olur. Mesela Yaşar Nuri Öztürk de böyle anlamış ve şunu demiş. Onun tevilini ise bir Allah bilir, bir de ilimde derinleşmiş olanlar. Evet, sorun bu. Bakın bu çok hassas ve çok kritik bir ayet. Müteşabihin tevilini ilimde derinleşenler bilir mi, bilmez mi? Ayet iki şekilde de anlamaya müsait. Şimdi şayet müteşabihin tevilini ilimde derinleşenler bilmezse boş yere ilimde derinleşerek onların tevilini anlamaya çalışmayalım. Yok, ilimde derinleşenler bilirse anlamak için ilimde derinleşmeye çalışalım. Son derece kritik bir ayet. Madem ki ayetleri Resul açıklar, o halde bu ayetin hangi anlamının doğru olduğu ile ilgili de bir hadis istiyorum. Var mıdır böyle bir hadis? Şimdi tabii bazı arkadaşlar itiraz edecekler. Diyecekler ki ya Gürkan sen Arapça bilmiyorsun, Edip zaten şöyle, Yaşar Nuri zaten bilmem ne. O ayet öyle anlaşılmaz diyecekler büyük ihtimalle. Veya diyenler çıkabilir.
Bu nedenle ben şunu yaptım. Bu yaptığım açıklamanın doğru olduğunu göstermek için, yani Arapçada bu ayetin, bu cümlesinin iki şekilde de anlamaya müsait olduğunu göstermek için İbn Kesir tefsirinden bir sayfa getirdim size. Bakın, hemen gerekli yerleri okuyorum. Abdülrezzak der ki bize Mamer İbn Tavus'tan, o da babasından rivayet etti ki İbn Abbas bu ayeti şöyle okurdu diyor. Arapçasına baktığınız zaman tam orada nokta koyduğunu görürsünüz. Halbuki onun gerçek yorumunu ancak Allah bilir, virgül, derinleşmiş olanlara ona iman ettik derler. Gene Malik bin Enes'ten rivayet eder ki onlar ona iman eder ve tevilini bilmezler demiştir. Evet, sahabeden bir kısmı böyle anlamış. Devam ediyoruz. Bazıları da ayette ilimde derinleşmiş olanlar kısmında dururlar ki müfessir ve usulcülerin birçoğu bu görüşe uyarak anlaşılmayan bir şeyle Kur'an'da hitapta bulunması uzaktır demişlerdir. Bunu niye gösterdim bu sayfayı? Aslında gerek yoktu ama tekrar ediyorum. Bazı kişiler ya Gürkan ayet iki şekilde anlaşılmaz, o bir şekilde anlaşılır, böyle bir soru geçersizdir demesinler diye İbn Kesir tefsirinden de bu açıklamayı getirdim. Birinci soru buydu. Tekrar ediyorum. Onun tevilini, müteşabihin tevilini Allah mı bilir? Allah ve ilimde derinleşenler mi bilir? Kur'an'da bu her iki şekilde de anlaşılabilecek şekilde kasıtlı olarak böyle yazılmış. Madem Kur'an'ı Resul açıklar, Resul'den, Resul'e ait olduğu iddia edilen rivayetlerden bununla ilgili bir açıklama bekliyorum. İkinci soruya geçelim. Bakara suresi 106. ayet. Gene ben cep telefonundan bakacağım ve yine size yansıtacağım. Daha iyisini veya benzerini getirmedikçe bir ayeti yürürlükten kaldırmaz veya unutturmayız. Allah'ın her şeye gücü yettiğini bilmez misin? Bakara 106. Şimdi bu ayet nesih ayeti diye bilinir. Yani Kur'an'daki bazı ayetlerin neshedildiği, Allah tarafından hükmünün kaldırıldığı iddia edilir. Tamam. Yani ayette de bu yazıyor Gürkan, ne var bunda diyeceksiniz. Şimdi hemen şuna geleceğim. Kur'an'da ayet kelimesi sadece Kuran ayeti anlamında geçmez. Aslında Kur'an'da ayet kelimesi tekil olarak benim gördüğüm kadarıyla hiçbir yerde Kuran ayeti anlamında geçmez ama bu detayı bırakıyorum. Aslında önemli bir detay. Bunu bırakıyorum. Çünkü konumuz bu değil. Şimdi size bazı örnekler getireceğim. Mesela Araf suresi 73. Semud halkına da kardeşleri Salih'i gönderdik. Dedi ki ey halkım Allah'a kulluk edin. Ondan başka bir ilahınız yoktur. Rabbinizden size bir kanıt gelmiştir. Şu Allah'ın devesi sizin için bir ayet olacaktır. Bakın Allah-u Teala Semud halkına göndermiş olduğu Salih peygambere gönderdiği deveye ayet diyor. Devam edelim. Maide 114. Meryem oğlu İsa, Allah'ım Rabbimiz bize gökten bir ziyafet indir de hepimiz ve her birimiz için bir bayram ve senden bir ayet olsun. Bakın Maide 114'te de Allah-u Teala İsa peygambere göndermiş olduğu sofrayı İsa peygamber bir ayet olarak istiyor. Ayet yani mucize olarak isimlendiriyoruz ya Türkçe'de. Ali İmran 41'e bakalım. Rabbim bana bir ayet ver dedi. Ayetin 3 gün işaretle anlaşma dışında halk ile konuşmamandır. Burada da Zekeriya peygamberin Allah-u Teala'dan kendine gelen vahyin Allah'tan olup olmadığına dair bir kanıt istemesi üzerine Allah-u Teala'nın ona göndermiş olduğu işareti ayet olarak tanımladığını görüyoruz. Devam edelim. Bakara 248. Peygamberlere onlara onun hükümdarlığın ayeti sandığın size gelmesidir. Bakın burada da ayet kelimesi geçiyor. Yine Taha 22'de bir başka ayet olarak elini koltuğun altına koy. Lekesiz bembeyaz olarak çıksın. Musa peygambere verilen mucizeler ayet olarak isimlendiriliyor. Sonra Enbiya 91 ve ırzını koruyan kadın da. Nitekim onu ruhumuzdan üflemiştik. Onu ve oğlunu tüm dünyaya bir ayet yaptık. Enbiya 91. Yani Meryem ve İsa'nın ayet olduğu söyleniyor Kur'an'da. Başka? Aklını kullanan bir toplum için apaçık bir ayet olarak oradan bazı kalıntılar bıraktık. Lut kavminden bahsediyor. Başka? Bize hiç olmazsa bir ayet getirmeliydi dediler. Daha önceki kitaplarda bulunan beyyine kendilerine gelmedi mi? Taha 133. Bakın müşrikler Resul'den ayet istiyorlar. Yani mucize istiyorlar. Başka? Hatta boş hayallerdir. Onu o uydurmuş ve bu şairdir. Daha önceki elçiler gibi o da bize ayet getirsin dediler. Enbiya 5'te. Bakın burada da müşrikler Allah Resulü'nden ayet istiyor. Yani mucize. Şimdi soru şu. Bakara suresi 106'da geçen daha iyisini veya benzerini getirmedikçe bir ayeti yürürlükten kaldırmaz veya unutturmayız. Var ya Bakara 106. Burada geçen ayet Kuran ayeti midir? Yoksa delil, işaret, mucize anlamında ayet midir? Evet, bakın bu da müteşabih bir ayet. Çünkü ayet kelimesi Kur'an'da gerçi geçmediğini savunuyorum ama ona şimdi girmiyorum. Ayet kelimesi Kuran ayeti de olabilir. Mucize, delil, işaret de olabilir. Madem ki Kur'an'ı Resul açıklar, o halde sizden ricam şu. Bu Bakara suresi 106. ayette geçen ayet kelimesi mucize, delil, işaret anlamında mıdır? Yoksa Kuran ayeti anlamında mıdır? Ama lütfen falan hocadan, falan şeyhten, falan tefsirden açıklama istemiyorum. Kur'an'ı Kur'an'la açıklamanızı da istemiyorum çünkü o sizin yönteminiz değil. İstemiş olduğum şey şu. Bu ayet ile ilgili bir hadis istiyorum. Allah Resulüne ait olduğu iddia edilen bir sözde deyin ki Buhari'de, Müslim'de, işte İbn-i Mace'de, şurada Resul bu ayeti şöyle açıkladı diye bir hadis istiyorum sizden. Bu ikinci soruydu. Şimdi gelelim üçüncü soruya.
Üçüncü soruda fazla açıklama yapmayacağım. Çünkü açıklama yapmaya gerek olmayan bir ayet. Teknik detayı yok. Mümin suresinden bir ayet. 40. surenin 1. ayeti. Ha mim. Sonra Fussilet suresi 41. surenin 1. ayeti. Ha mim. Sonra Şura suresi 42. surenin 1. ayeti. Ha mim. 2. ayeti Ayn Sin Kaf. Zuhruf suresi 43. surenin 1. ayeti. Ha mim. Duhan suresi 44. surenin 1. ayeti. Ha mim. Casiye suresi 45. surenin 1. ayeti. Ha mim. Ahkaf suresi 46. surenin 1. ayeti. Ha mim. Evet. Biz Kuran'ı anlayamayız. Kuran'ı Resul açıklar. Peygamberin hadisleri olmadan Kuran'ı anlayamayız diyen arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Lütfen bu 40. sure ile 46. sure arasında 7 surede geçen Hamimler ve Ayn Sin Kaf ayetinin açıklaması nedir? Ama dediğim gibi kendi kafanızdan veya şeyhinizden, hocanızdan açıklama istemiyorum. Madem Kuran'ı gerçekten Resul'ün açıkladığına inanıyorsunuz, sizden ricam şu: bu ayetlerle ilgili Resul'e ait olduğu iddia edilen rivayet kitaplarından bir tane rivayet getirin. Deyin ki Hamimlerin açıklaması şudur. Evet, bu videoyu burada tamamlıyorum. İnşallah sormuş olduğum sorular bir takım şeyleri fark etmenizi sağlayacaktır diye düşünüyorum. İyi günler diliyorum.